Bayıldım.
Aynen.
Allah'ım ya Rabbim, çok maşallah ya.
Aynen Didem Uzel.
Ya çok maşallah, o kadar tatlı ya.
Yapıyoruz Aslancığım. Şöyle bir kalkalım.
Şunun güzelliğine bak Allah aşkına.
Şöyle bir kalkalım. Şöyle bir yatalım. Nefes alıp veriyoruz.
Bak.
Bacaklar.
Ebru'ya baya baya artık herkes çocuğunu hangi yaş grubu olursa olsun getiriyor ve ders veriyor Ebru.
Ve şimdi kollar. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Çek karnını içeri.
Bak.
Çek karnını içeri.
<laughs> Çocuk diyordu ki bu deli herhalde
Nefes.
Bir görelim bakayım
diyor.
Evet, şimdi bebek pilatesi yapacağız Aslan'la.
full. Bir...
Aslan pilates yapmak için çok heyecanlanıyor.
Evet.
Görüyorsunuz nasıl heyecanlandığını. Ne yapıyoruz Aslancığım? Şimdi şöyle bir kalkalım. Şöyle bir kalkalım. Şöyle bir yatalım. Nefes alıp veriyoruz. Bacaklar. Ve şimdi kollar. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Çek karnını içeri. Çek karnını içeri. Nefes. Evet, şimdi bebek pilatesi yapacağız Aslan'la. Aslan pilates yapmak için çok heyecanlanıyor. Görüyorsunuz nasıl heyecanlandığını. Ne yapıyoruz Aslancığım? Şimdi şöyle bir kalkalım. Şöyle bir kalkalım. Şöyle bir yatalım. Nefes alıp veriyoruz. Bacaklar.
Böyle <laughs> Ebru Şallı'nın şey.
Ve şimdi kollar.
Ebru'ya bayağı arkadaşları
Bunu profesyonel olarak mı yapıyor peki?
Karnını içeri.
Ya bunun için bir belli ücreti, saati falan mı var Ebru Şallı'nın?
yani şu yani sana şöyle bir şey söyleyeyim. Yakın arkadaşlarının çocuklarına bu pilates dersi veriyor. Onlardan tabii para falan almıyor. Ama bayağı haftanın 2 günü.
Ama sonuçta bunun da bir reklamı oluyor sonuçta. Şimdi mesela bunu Instagram'da yayınlıyor, biz burada haberini yapıyoruz falan filan. Demek ki Ebru Şallı'nın böyle bir hizmeti mi var, böyle bir şeyim var.
O onun hayat biçimi artık. Yani Ebru'nun yani bunu seviyor. Bunu işe yarar olmasını, işe yarıyor olması.
Oy baksana. <laughs> Didem Uzel aslan ya.
Ya böyle bir tatlı bir şey var mı? Ay Didemcim gerçekten çok tatlı ya. Allah bağışlasın. <laughs> Ay çok tatlı ya.
Evet.
Maşallah.
Aynen. 45 yaşında anne oldu.
Maşallah.
Doğum yaptı.
Ah canım ya.
Vallahi tebrikler.
Çok tatlı, çok güzel olmuşlar.
Allah analı babalı büyütsün.
Çok güzel olmuşlar. Aynen.
Evet.
Allah mutlu etsin hepsini. Şimdi Ebru'nun arkadaşları çocuklar 6 yaşında olanlar var, 7 yaşında olanlar var, 3 yaşında olanlar var.
He.
Hep beraber hepsi böyle, hepsi de ayrı yaş grubu. Hepsi iniyorlar, kalkıyorlar. <laughs> Çok tatlılar yani.
Evet.
Yapıyor Ebru.